Daha yeşil bir kent ve daha yaşanabilir bir gelecek hedefiyle ağaçlandırma seferberliğini sürdüren Ödemiş Belediyesi, Kent Konseyi işbirliğiyle bugün Taypark'ta fidan dikme etkinliği gerçekleştirdi. Belediye Park ve Bahçeler Müdürlüğü ile beraber Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş ve katılımcılar fidanları toprakla buluşturdu. Hep birlikte süs elması ve ipek böcekçiliğine katkı sağlaması için dut ağacı dikimine katılan Başkan Eriş, kentin yeşile ihtiyacının olduğunu ve fidan dikimine devam edeceklerini vurguladı.
Böyle bir etkinliği de yine Taypark gibi yeşilin olduğu, burada yarışların olduğu, biraz da bitki noksanlığımızın olduğu bir alandı. Tam o yeşil belki daha sonra burası bir piknik alanı havasında da olabilir. Bu nedenle beraber olduk. Kent konseyimizle birlikte düşündük. Planlamayı Seher Hanım, Park Bahçeler Müdürümüz yaptı. Ve böyle bir şeyde dikili ağacımız var. Biz özellikle Zeynep Mavi ile birlikte bu ağacımızı diktik ki ikimiz beraber artık sorumluluğu da biz alıyoruz. Sulaması, bakımı ona göre birlikte yapacağız, değil mi Zeynep Mavi?